Selamlar İkizler Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağım açılımınıza. Video biraz gecikti, biraz rahatsızdım. Şimdi çok daha iyiyim. Yani ufak kaldı yani. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Bu videoyu Güneş İkizler Burçları, yani normal burcumuz Ay İkizler Burçları, Venüs İkizler ve Yükselen İkizler Burçları izleyebilirler. Hepsine çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi İkizler Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada eğer enerjimi sevdiyseniz, öngörülerimle sizinle tutarlı bir şekilde eşleşiyorsa o zaman kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu da beni mutlu eden bir şey olacaktır. Şimdi evet, bu melek tarot kartlarından şimdi yine enerjinize bakacağım. Öncelikle ne var ne yok bir bakalım. Sevgili İkizler Burçları. Evet. Tılsım Prensi, Aşıklar ve İmparator kartı gelmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet. Şimdi hayatınızda bir yol ayrımına gelmişsiniz. Yani tam olarak Aşıklar kartı. Yani aşıklar zaten direkt tarotta sizi temsil eden bir kart. Evet, İkizler Burcu'nu temsil eden kart Aşıklar kartı ve burada direkt o kart gelmiş zaten. Aşıklar, yani sevgililer diye geçiyor burada Aşıklar kartı. Şimdi hayatınızda bir karakter var. Ve bu kişi aslında iki kişi var hayatınızda. Evet. Bir tanesi toprak etkili birisi. Bu kişi Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesi olabilir. Bu kişinin enerjisi var. Bir de İmparator kartı ile şey var. Böyle bir burcunuz şey yapmayacağım ama siz şimdi tahmin edeceksiniz kim olduğunu. Tarif edeyim size kim olduğunu. Şey bir karakter, böyle ilk insan modunda. Hani böyle bir şeyleri sizin kadar ince düşünemeyen, ondan sonra daha böyle egoist, işte böyle bir şey söylersiniz incelikten anlamaz. Ondan sonra daha böyle hani kılıcımı verin savaşayım falan modunda, incelik, detay falan, bu püf noktalar bunlar hayatta yok yani. İnce detaylar asla onun umurunda değil. Daha böyle sert bir karakter, çok düşüncesiz bir karakter olabilir. Bu kişi ve toprak etkili, işte Boğa, Başak, Oğlak burçlarından diğer kişi arasında bir yerde bir yol ayrımındasınız hayatınızda. Bir karar vermeye çalışıyorsunuz. O mu bu mu? Ya sanki içimden bir şey ses böyle hani şey, ikisi de birbirinden şey gibi geliyor ama evet, açılımda detaylandırırız. Gene enerjiniz de böyle. Bu işte ilk insan karakterimiz ve toprak etkili kişi arasında bir karar aşamasındasınız. Evet. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları burada çıkar zaten, detaylı ne var ne yok. Bakalım hangi kişinin enerjisi baskın çıkacak.
Evet. Şimdi şöyle, burada aslında daha çok mevzunun sanki bu hava etkili kişi biri var. Yani sanırım ilk insan modundaki karakter bu imparator kartındaki o kişi hava etkili bir kişi birçoğunuz için. Nedir bu hava etkisi? İkizler, terazi, kova. O da sizin gibi ikizler olabilir. Terazi, kova bunlardan bir tanesi olabilir. Bazılarınız için de ufak bir başak enerjisi aldım. Bazılarınız için, herkes için geçerli ama daha çok hava etkisi baskın. Bakın kılıçası, karşıdaki kişi bir olay yaşanmış arada. Ve karşıdaki kişi bundan çıkışın bir anahtarını bulmaya çalışıyor. Size geldiğinde siz de sen bunu yaptın demek ki adalet kartıyla işte o zaman ben senin adaletini kendim vereceğim dediğiniz bir moddasınız. Gerçekten böyle bu kişiyle yüzleşmek istiyorsunuz. Belki yüz yüze görüşmek istiyor olabilirsiniz. Yaşanan olayı konuşmak için vesaire. Yani hani sana hakkını ben vereceğim, merak etme, o adaleti ben senin için sağlayacağım deyip kılıcınızı havaya savurduğunuz, bakın adeta buradaki kılıç gibi havaya savurduğunuz bir mod içerisindesiniz. Yani bu olay burada kapanmadı. Gerekeni ben senin için yapacağım, merak etme işte falan dediğiniz bir durum var. Yani o kişiye karşı duygusal olarak yaklaşımınız bu şekilde. Eylemsel olarak ise Azize kartıyla biraz böyle sessizlik içerisindesiniz. Sezgilerinize güveniyorsunuz, içinize çekilmişsiniz, analiz etmeye çalışıyorsunuz. Karşıdaki kişi yani ne yaptı peki bu kişi? Bir saniye ona bir bakacağım. Çünkü böyle çok değişik kartlar geldi. Ne yaptı bu kişi peki? Ya çok kötü bir şey yapmış. Ya bu kötülükten kastım şu. Bakın kılıç onlusu. İçinizden geçmiş yani. 10 tane kılıcı size saplamış. Yani öyle bir seviyeye getirmiş ki olayları dönülmez böyle. Dönülmez bir seviyeye getirmiş. Yani çok böyle hasar vermiş size. Yani yaptığı şey neyse sizi çok incitecek büyük bir şey yapmıyor ama bu küçük bir şey değil yani. İşte öyle bir şey söyledim falan gibi değil. Gerçekten size böyle hani zarar verecek bir şey yapmış. Ve hani bitiriş seviyesine getiren kişi karşıdaki kişi bakın kılıç onlusuyla. Ama eylemsel olarak hiç öyle değil bakın. Siz içinizde bu arada Azize kartıyla işte sezgilerimi dinleyeyim, İşte Burada gerçekten mantıklı bir karar vermem lazım ama önce içime çekilmek istiyorum falan dediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Karşıdaki kişi de değnek kralıyla sanki hiçbir şey olmamış gibi. Yani sanki hiçbir şey yaşanmadı. Hani onları yapan o değilmiş gibi. Gayet kendinden emin bir şekilde size yaklaşıyor. Yani bu ne şimdi? <laughs> Yani gerçekten ben şok içerisindeyim. Değnek kralı bu kişi gerçekten kendinden çok emin. Yaklaşım böyle şey gibi yani ne oldu ki falan yani gayet her şey yolunda. Hani bir şey mi oldu falan. Siz mesela şey diyorsunuzdur işte ya konuşmamız lazım o geçenki konu hangi konuyu falan diye böyle. <laughs> Ölür müsün öldürür müsün yani hani gerçekten olaya bakın yani. Hani gerçekten hani burada bu kişide yani çok sağlıklı bir ruh hali olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Baktığım zaman. Ya şimdi peki bir de sizin aklınızda da evet o toprak etkili kişi var bir yandan da. Siz şey diyorsunuz acaba o daha mı iyiydi? O bu kadar bana zarar vermezdi. O bunları bana yapmazdı falan diye. O boğa, başak, oğlak etkili kişi kimse. Aklınızda bir de o var. Yani hani bu da bu sefer ne oluyor? Tılsım şövalyesi bakın. Onunla da işler bir tık yavaş ilerleyecek gibi duruyor olduğu zaman. Ya böyle kafanız karman çorman olmuş açıkçası. Kariyerinizle alakalı da güncellemeniz gereken şeyler var. Mesela hani nasıl derler? İşte güncel olarak belki bir iş bulmanız gerekiyor bazılarınızın. Bir yol çizmeniz gerekiyor. İşte yeni bir proje bulmanız gerekiyor olabilir. Yani parasal anlamda da aciliyeti olan durumlar var gibi. Şimdi gelecek hanesinde siz yani gelecek kısmında kılıç beşlisi kartıyla diyorsunuz ki yani ben bu hava etkili kişiyle ya bunun bir sonu yok yani. Ay kart düştü. Kart yani artık kendini attı arkadaşlar yani. Kılıç beşlisi. Burada yani hani burada bu savaşın bir kazananı yok. Ben buraya boşuna enerji harcıyorum. Yani hani zaten bir şey de yok yani inşa edilen. Hani havada kalmış her şey yani. Ben hava, o hava. <laughs> Yani her şey havada kalmış. Hiç de hani ben kazansam ne olacak? Ben haklı çıksam ne olacak? Karşıdaki kişi sürekli üzüyor beni. Sürekli böyle bir şeyler istemediğim gibi yaşanıyor. Ve ben artık bu durumdan bıktım dediğiniz bir süreç yaşanıyor arkadaşlar. Evet, kılıç beşlisi kartıyla burada. Yaşanan süreç gerçekten sizi böyle bıktırıcı kıvama gelmiş ve enerjinizi buraya harcamak istemediğinize karar vereceksiniz gelecek hanesinde. Peki onun yerine ne yapacaksınız? Yani karşıdaki kişiden bu arada evet, soğuma enerjisiyle uzaklaşmaya devam ediyorsunuz. Soğuyorsunuz ondan. Ha, bu arada bazılarınız gerçekten bir yolculuk da yapacak olabilir. Tılsım 9'lusu kartıyla bakın. Oh, ben artık kendime odaklanıyorum. Kendi keyfime, mutluluğuma. Beni mutlu edecek şeyler neler? İşte benim atıyorum ben çok kültürel aktiviteler seviyorum. Örnek veriyorum tamamen. Herkesin kendisine göre değişir. Mesela işte ben İran sineması seviyorum. Salladım. Onunla alakalı filmler izlemek. İşte ben sergi gezmeyi seviyorum. O zaman sergileri ziyaret etmek. İşte müze ziyareti yapmak istiyorum. Ona gitmek. Sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek, konser seviyorum. Ona gitmek ya da işte ne bileyim spora başlamak, diyete başlamak. Yani kendimi mutlu edecek şeyler. Ama bu bakın Tılsım 9'u bu burada ben yalnızım.
Yalnız hissediyor muyum? Hissetmiyorum. Ama yalnız başına bir şeyler yapmak istiyorum artık. Nedir? Kendime vakit ayırmak, bir doğa yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak, her şey olabilir. Beni mutlu eden, yapmak istediğim, izlemek istediğim. Yani bunu illa dışarıda bir şey yapmanıza gerek yok. Evde işte benim film listem var, onu izlemek istiyorum. Bir dizi izleyecektim, onu izlemek istiyorum. Boşa vakit harcamak istiyorum. Yani ben bomboş YouTube'da falan takılmak istiyorum. Bu bile olabilir. Tılsım 9. Ama ben kendi keyfime odaklanacağım artık dediğiniz bir sürece giriyorsunuz. Çok güzel. Neden? Çünkü kendinizin kıymetini bilmeye başladığınız zaman enerjiniz yükselmeye başlar. Kendi değerinizin, sevginizin yükselmesine odaklanacağınız bir süreç olacak. Kendinizi sevmeye odaklanacaksınız. Çünkü karşıdaki kişiyi sev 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 bir yere kadar tepenize çıkmış artık. Bana illallah geldi açılımda enerjinizi hissediyorum. Anladım ne demek istediğiniz yani. Kupa üçlüsü kartıyla bakın arkadaşlarınızla sosyalleşmek isteyebilirsiniz daha çok. Ben biraz daha sosyal vakit geçireyim. Gelecek hayatımda ben kendime odaklanayım. Sosyalleşeyim. Yani dışarı çıkayım, eğlence, kutlama vardır, kutlamaya katılayım. Parti vardır, organizasyon, birinin doğum günü vardır, ona katılayım. Vakit geçireyim ya bir kahve içeyim ama dışarıda böyle sevdiğim insanlarla vakit geçireyim dediğiniz bir süreç yaşanabilir gelecek hanesinde. Kafanızın karışıklığı bir süre devam edebilir. Şeyi sordum ama. Bakın kılıç ikilisi kartı geldi. Bu toprak etkili diğer bu boğa, başak, oğlak enerjisinde kişi size bir adım atar mı diye sordum az önce kartları seçerken. Kılıç ikilisi geldi. Bu kişi de bir sıkışmışlık enerjisi içerisinde. Yani şey gibi, yani onu da sıkıştıran bir takım durumlar var. Belki onun hayatında biri var veya enerjisi olarak çok koşullar uygun olmayabilir. Yani böyle kafasında onun sıkışmışlığa iten bir durum var. İki tane kılıç bakın gözlerini de kapatmış gerçeğe. Gerçekleri görmek istemiyor. Bir sıkışmışlık enerjisi içerisinde. İkiniz de aynı benzer seviyelerden geçiyorsunuz. O da karar vermeye çalışıyor, siz de. O ama zihinsel olarak daha sıkışmış halde. Siz içinize çekilmişsiniz, sezgilerinizi dinlemeye çalışıyorsunuz. Peki siz bu toprak etkili kişiye adım atmalı mısınız diye sordum. Dese denge kartı geldi. İlk önce duygusal olarak arınma sürecinize odaklanın. Bazılarınızın belki akademik hedefleri falan olabilir. Onlara odaklanın mutlaka. İş, kariyer planlarınıza odaklanın. Peki bu hava etkili kişiye adım atacak mısınız? Onu da sorayım. Toprak etkili kişiyle alakalı geleceğinizin şekillenebilmesi için önce iyileşmeniz gerekiyor. O yüzden kartlar bunu verdi. Ama bu hava etkili ikizler, terazi, kova etkili kişiyle alakalı o kişiye adım atmalı mısınız?
Ya karşıdaki kişi size adım atacak mı diyorsun? Yani karşıdaki kişi zaten umurunda değil yani. Hani o hiçbir şey yaşamamış gibi. Bu arada gösterdiği öyle ama içte çok kaygılı bir süreç var. Karşıdaki kişi size adım atacak mı? Yani adım atar yani. O adım çok atar ama beklediğiniz adım değil. Yani hani o istediğiniz duygusal adım anlamında sorduğumuzda kılıç dokuzlu. Yani bu kişi çok belli etmiyor olabilir ama aşırı sağlıksız bir kafa yapısı var. Gerçekten tedavi olması gerekebilir bu kişinin. Ciddi destek alması gerekebilir. Kılıç 9 seviyesiyle çok kafası karışık ve kaygı düzeyi max seviyede yani. Zaten kılıçlar 10 tane 9 seviyesinde yani. 10.sü da zaten kendisi katletti. Yani bütün acısını sizden çıkarmış. Öyle söyleyeyim. Aynen. Kılıç onlusu hatırlıyorsunuz açılımda çıktı. Yani burada tamamen böyle o içinizden geçti katletti dedim ya. Kılıç 9 zihnindeki o şeylerin intikamını almaya çalışıyor gibi sanki ya. O kaygılarının bütün kötü içinde ne kadar nefreti varsa hepsini sizden çıkarmaya çalışıyor gibi bu kişi. Biraz sinir oldum bu kişiye yani gerçekten. Peki siz bu kişiye bir adım atmalı mısınız? Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu kişi belki yeni tanıdığınız bir insan olmayabilir. Gerçekten böyle köklendiğiniz bir karakter olabilir. Geçmişten tanıdığınız birisi olabilir. O yüzden bir süre eksikliğini hissedebilirsiniz. Acaba işte çabalasam mı? Onun gibisini de bulamam. Aslında işte zaten yeni biriyle tanışsam da yine aynı olacak. En azından şöyle özellikleri var falan deyip böyle bir tık böyle özlem ve yani o köklenmek, acaba bir şey başarabilir miyiz gibi bir şey arasında olabilirsiniz. Ancak adım atmalı mısınız? Atmamalısınız arkadaşlar. Ölüm kartı gelmiş. Çünkü neden? Bir şeyler bitmiş burada ya. Yani artık ölüm kartıyla o nihai bitişin farkına varın. Evet, bu kişi içinizden geçerek bitirmiş ama zaten artık bitme seviyesine gelmiş onun bu yaptıkları sayesinde yani. Yaptıkları sayesinde diyeceğim yani. Çünkü özgürleşiyorsunuz bu kişinin toksikliğinden artık. Çünkü her şeyin intikamını sizden almaya çalışan bir karakter. Aldatıldı mı? O zaman sen de bunu yapacak potansiyeldesin diyebilecek bir şekilde size böyle kötü davranacak bir karakter. İşte ailem bana şöyle davrandı. O zaman ben de sana güvenmiyorum. Çünkü işte şu sebeple. İşte ciddi düşünmüyorum. Çünkü ben işte şöyle bir şey yaşadım. Çünkü hepimiz muhteşem hayatlar yaşadık. Sadece onun hayatı kötü. Tabii arkadaşlar yani biz ne yaşadık, ne gördük ki? Nereden bilebiliriz ki onun bu kadar kötü şeyler yaşamak? Bizim buna algı seviyemiz yetmez yani, değil mi? Sadece o kötü şeyler yaşadı ve her şeyin intikamını tabii ki bizden çıkarmalı, değil mi? Böyle olmalı. Tabii ki böyle olmamalı arkadaşlar. İroni yapıyorum. Ölüm kartıyla burada bir şeyler bitmiş artık. Son kullanma tarihi geçmiş buranın. Artık kişi salmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sizi bakın ölüm kartındaki kişi. Buradaki nasıl bir şeydir? Filmlerde olur ya, dizilerde falan böyle bir akrep sokar birisini, işte sabaha kadar kıvranır, o acıyı zehri atmaya çalışır falan. İşte birisi bir ilaç yapar, onu işte ama yine de savaşması gerekiyordur. Bağışıklığı güç, yani bağışıklığıyla o savaşı kazanacak ki sabaha sağ çıkabilsin, değil mi?
Şimdi siz şey diyorsunuz, eğer bu kişiye adım atayım, ben bu kişiye devam edeyim derseniz aslında şunu yapmış oluyorsunuz. Zehir okey ya, zehirlesin beni içeride. İçeriden sabaha kadar beni öldürsün. Benim iyileşmeye de ihtiyacım yok. O yüzden panzehir vermenize gerek yok asla. Akrep mi zehirledi? Okey. Belki de bir şey olmaz deyip yolunuza bu kişiye devam etmeye çalışıyor olacaksınız. Eğer hani ben bu kişiyle devam etmek istiyorum diyorsanız sizi içeriden zehirlemesine izin veriyorsunuz. Sadece belki yavaş yavaş o zehir içinizde yayılacak ama yayılmaya devam edecek. Ki ben çok yavaş yayıldığını düşünmüyorum. Çoğunuz zaten farkına vardınız zehrin nasıl bir şey olduğunu bu kişi tarafından. Ve bağımlılık yapar tabii. Neden? Çünkü zehir içte yayıldı. Ona da ihtiyacınız var yani. Sizin çekiyor da yani <laughs> kan çekiyor. Ama artık hani o zehri vücudunuzdan atma zamanınız gelmedi mi arkadaşlar? Çünkü içten içe sizi daha da karanlığa çekiyor, dibe çekiyor yani. Evet, o zehri artık vücudunuzdan atma zamanınız geldi. Adım atmalı mısınız? Cevabı hayır arkadaşlar. Adım atmamalısınız. O kişi de istediğiniz adımı size atmayacak. Aksine hiçbir şey olmadığını savunacak zaten. Şimdi bir de şu yüksek benliğimizden mesajlar destesinden bir tane kart seçmek istiyorum. Tavsiye kartı olarak ne verecek size bakalım. Aşırı sinirlendim yani bu açılımda. Akıl kartı gelmiş. <laughs> Bu hava etkili karşıdaki kişiye bu akıl ihsan eylesin diye herhalde geldi diye düşünüyorum bu kart. Bu kartı çektiğimizde yüksek benliğimiz kararımızı akıl ile vermenin bu durum içinde en iyi sonucu mantıklı düşünerek hareket ettiğimizde getirebileceğini söyler. Aklındakileri bir kağıda geçirip üzerlerinde düşünme zamandır. Yani mantıklı bir şekilde düşünün diyor. Karşıdaki kişi gibi yapmayın. Yani mantıklı düşünün ve şudur yani mantıklı düşünmek burada. Ya aslında işte o benim bilmem ne 1980'lerde tanışmıştım. Ben onunla şöyle bağlar oldu. Çocukluk arkadaşımdı. İşte şöyle değil. Hayır. Bu nedir? Duygusal düşünmek. Duygusal düşünüyorsunuz. Yani size çok zarar vermiş bir kişi bu. Ama siz diyorsunuz ki aslında çocukluktan da tanıyordum. İşte yok şöyle de anımız olmuştu falan. Yani bunun bir anlamı yok yani hani. Yani eminim bağ kurduğunuz bir sürü insan var ama hepsi hayatınızda şu an ilişkisel olarak yok değil mi? Yani burada sizin mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Şunu düşüneceksiniz. İşte aklım duygusal olarak mı karar vermeyeyim, mantıksal olarak mı? Mantıksal olarak vermeniz gerekiyor. Cevabı bu arkadaşlar. Çünkü burada bu kartta akıl demiş yani. Karşıdaki kişiye akıl vermesini diliyoruz. Evrenin, sistemin, Allah'ın, yaratıcının ama sizin de mantıklı davranmanız gerekiyor burada. Yani duygusal şey yapıp onun böyle manipülasyonlarına gelip acımayın yani. Hani çünkü neden? O size acımamış, üzülmemiş sizin için. Sizi kırmış, incitmiş. O zaman sizin de onun için bunu yapmamanız gerekiyor. Yapmanız gereken şey burada tamamen kendinize odaklanmak ve o kişiye artık şey vermemek, prim vermemek yani. Evet. Böyle de açılımınız. Aşırı da sinirlendim yani. Sinirlendiğim bir açılım oldu. Kolektif enerji, açılıyor enerji. Sizin enerjinizi hissediyorum. Karşı tarafınkini hissettiğim için böyle duygulara kapılıyorum. <laughs> Her açılımda hissettiklerim bambaşka yani. Evet, ışık ve şifa olsun sevgili ikizler burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.